Merhaba, bugün 7 Ekim'de Koç burcunda gerçekleşecek özgürlük dolunayından ve bu enerjinin hayatımıza nasıl yansıdığından bahsedeceğiz. Koç burcu ateş elementiyle dolu bir burç. Cesaret, girişimcilik ve özgürlük onun en belirgin özellikleri. Bu dolunayda hayatımızda kendimizi kısıtlayan, engelleyen ne varsa onları bırakmak için mükemmel bir zaman. Yeni başlangıçlara cesaretle adım atmak, kendi yolumuzu çizmek için Koç enerjisinden ilham alabiliriz. Nasıl etkiler? Bu dönemde ilişkilerimizde, iş hayatımızda ya da kişisel gelişimimizde bağımsızlığımızı korumak, kendimizi özgürce ifade etmek çok önemli. Kendimize güvenmek ve içimizdeki cesareti ortaya çıkarmak, Dolunay'ın bize getirdiği armağanlardan biri. Koç burcu en güçlü etki seni buluyor. Kendi içindeki cesareti ve özgürlüğü tam anlamıyla hissedeceğin, yeni başlangıçlar yapmaya hazır olacağın bir dönem. Kendi yolunu çizmek için harika bir fırsat. Boğa, kendini biraz risk almaya hazırlaman gerekebilir. Güvenli alanından çıkıp, değişimlere açık olman için cesaret kazanacaksın. Özgürlüğünü kısıtlayan alışkanlıklardan kurtulabilirsin. İkizler, iletişim ve sosyal çevrende cesur adımlar atabilirsin. Kendini daha özgür ifade etmek, fikirlerini net ve kararlı biçimde ortaya koymak mümkün olacak. Yengeç, duygusal bağımsızlık ön planda. Kendi duygularını daha iyi anlamak, sınırlarını çizmek ve kendine daha çok sahip çıkmak için destekleyici bir dönem. Aslan, kariyer ve toplum önündeki duruşunla ilgili cesur kararlar verebilirsin. Yeni fırsatlara açık ol, özgürce kendini ortaya koyman gereken zaman. Başak, iç dünyanda ve sağlık konularında özgürleşmek mümkün. Kendine daha fazla zaman ayırmak, sınırlarını netleştirmek ve sağlıklı alışkanlıklar için harekete geçmek ideal. Terazi, ikili ilişkilerde özgürlük ve bireysellik dengesi önemli olacak. Karşılıklı saygı ve bağımsızlık isteği artabilir, İlişkilerde yeni bir sayfa açabilirsin. Akrep, ortak kaynaklar ve finansal konularda cesurca adımlar atman gerekebilir. Güvendiğin şeyleri gözden geçirip, özgürlüğünü kısıtlayan durumları değiştirme zamanı. Yay burcu, yaratıcılık ve aşk hayatında özgürleşme dönemi, yeni hobiler, yeni ilişkiler ya da kendini ifade etme yollarında cesaretle hareket et. Oğlak, ev ve aile alanında özgürlük isteği yükseliyor. Kendi sınırlarını çizmek, aile içi sorumluluklarda dengeyi bulmak önemli olacak. Kova, kardeşler, yakın çevre ve iletişimde cesurca davranabilirsin. Yeni bilgiler öğrenmek, özgürce konuşmak ve hareket etmek için destekleniyorsun. Balık, maddi konularda yeni bir düzenleme zamanı, kendi değerini bilmek ve özgürleşmek için finansal kararlarında cesur olmalısın. Eğer hayatında yeni bir sayfa açmak, korkularını yenmek ve özgürleşmek istiyorsan, bu dolunay tam zamanı. Sen de Koç burcunun ateşli enerjisini kullanarak cesur adımlar atabilirsin.